Evet, devam ediyoruz. Hemen konuklarıma döneyim. Kutay Kaleli, Günder Başkanı, hoş geldiniz Kutay Bey.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Arda Yalı, ELİN Enerji Yönetim Kurulu Başkanı. Arda Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Şu an e, şu, e, dört günlük, daha doğrusu biz bu son günlerde dört günlük kesinti sonrası bu enerji maliyetlerinin ve kesintilerinin önüne alternatif kaynaklar ne getirilebilir şeklinde konuşuyoruz. O S B'ler ve sanayi şirketleriyle biraz önce de gıda perakendecileriyle bir e, konuştuk. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Öncelikle size sormak istiyorum Kutay Bey. E, iki bin yirmi bir sonu itibariyle kurulu güç ne kadar bu e, özellikle elektrik toplam kurulu gücün ne kadarı e, güneş acaba, ne kadarı G E S daha doğrusu? Önce onunla başlayalım rakamsal olarak.
Ya şöyle, evet, tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Şöyle bir bilgi verebiliriz. Bir kere iki bin yirmi bir sonu itibariyle geldiğimiz noktada artık e, neredeyse yüz bin megawattlık bir güce ulaşmış durumdayız. doksan dokuz bin sekiz yüz küsür gibi bir rakam, yani kabaca yüz gigawattlık bir toplam kurulu gücümüz var diyebiliriz. Bunun yüzde yirmisi e, kömür santrallerimiz, yaklaşık yüzde yirmi beş nokta dokuzu doğalgaz santrallerimiz, yüzde otuz bir nokta dokuz seviyesinde hidroelektrik santrallerimiz var ve yüzde yirmi bir nokta iki seviyesinde de hidroelektrik olmayan diğer yenilenebilir enerji santrallerimiz var. Bunların içerisinde güneş, işte rüzgar, jeotermal ve biyokütle dediğimiz yakıtlar. Bunların içerisinde de güneşin payını düşünecek olursak kabaca yüzde dokuz buçuk seviyelerine yaklaştığını söyleyebiliriz toplamda.
Peki iki bin yirmi iki yılında ne kadarlık bir e, G E S projesinin hayata geçmesini beklersiniz?
Ya bizim güneş enerji santralleri tabii iki bin on beş yılından itibaren Türkiye'de geçmiş olan bir süreç yaşıyor.
Kutay Bey.
Her sene ortalamada bin megawattlık bir ilave oldu böyle baktığımızda geriye dönük. Bazı yıllar iki binin üzerinde, bazı yıllar yedi yüz sekiz yüz mertebelerinde ama bu sene biz hem öz tüketim anlamında, yani az önce konuşulan biliyorsunuz işte yüksek zamlı fiyatlar ciddi anlamda cezbedici oluyor bir taraftan da güneş santrali yatırım yapmak için. Hem öz tüketim amaçlı kurulacak santraller hem mevcut e, diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına kurulacak e, hibrit tesisler ve bununla beraber hane tarafında da, yani konutlar, mesken tarafında da kurulacak tesislerle beraber minimum bin beş yüz megawattlık ilave güç bekliyoruz güneşte.
Peki hemen e, size de dönmek istiyorum Arda Bey. Şimdi e, dışa bağımlı bir e, enerjiye dışa bağımlılığımız var. E, ve benim gözlemlediğim ve O S B ve sanayicilerle konuştuğumda özellikle bu G E S ihalelerinde, Y K G E S ihalelerinde fiyatların tekrar gözden geçirilmesi gerektiğini söylüyorlar. Arda Bey, sizin yorumunu ben, yorumunuzu ben merak ediyorum. Bir de bu santrallerin yine işleme, işletmeye girme sürelerinde e, bir sıkıntı mı var acaba? Süre mi uzuyor? Buyurun.
Şöyle söyleyeyim ben, tabii Y K ihalelerinin devlet e, ihale ettiği dönemle bugünkü dünya arasında çok büyük farklılık var. E, benim de şahsi inancım bu fiyatların tekrar gözden geçirilmesi. Şöyle bir e, şey yapabilirim size öngörü.
E, biliyorsunuz dünya şu an fosil yakıt ağırlıklı enerji ihtiyacını gideriyor. E, Rus Gazprom'un iki bin yirmi bir yılı için e, bin metreküp başına e, doğalgaz maliyet e, öngörüsü iki yüz dolardı. Bugün Avrupa'da bin altı yüz dolarları gördü. E, fosil yakıtlar bu kadar artarken yenilenebilir enerji kaynakları da aksine ucuzluyor. E, ama ucuzlarken de enerji döviz bazlı maliyetimiz artıyor. E, bu maliyetlerde e, iki bin yirmi yılında e, belirlenmiş fiyatlarla iki bin yirminin sonu ve iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde sonuçlanmış, sonuçlandırmış olduğumuz Y K'lar sıkıntılı kalmaya başladı fiyatları. Tekrardan gözden geçirilmesi gerekiyor. Yeni Y K'ların e, daha farklı bir fiyat politikasıyla belki e, ihaleye çıkması gerekiyor. Daha önce bunu rüzgar yerlerinde görmüştük. P T F eksi fiyatlarla rüzgar kapasiteleri satılmıştı, E, ihale edilmişti. E, ama bu santraller devreye alınamadı. Atıl kapasite olarak bekledi ve bir süre sonra e, bu ihaleleri alan e, santral sahiplerinin teminatları iade edilerek projeler rafa kalktı. İnşallah Y K'larda böyle bir şey olmayacak ama dünya enerji fiyatlarının artışı e, maalesef bu fiyatları çok düşük kılmaya başladı. Yatırımcı için yapılması her geçen gün daha zorlaşıyor. E, bu sadece doğalgazda böyle değil. Kömürün tonu elli dolardan dünyada bugün iki yüz dolar seviyelerinde seyrediyor. E, maalesef dünyanın ve Türkiye, hepimiz aynı gezegendeyiz. İçinde bulunduğu e, iklim koşullarında ve şeyde e, enerji maliyetleri her geçen gün artıyor. Buna göre de biz de Y K politikamızdaki fiyatlarımızı tekrar gözden geçirmemiz gerektiği inancına sahibim.
Şimdi burada biraz daha Kutay Bey, şimdi lisanssız e, mevzuat önü açılmıştı iki bin on dokuz senesinde. Şimdi şu da merak ediyorum bir taraftan, şimdi bunların işte ihaleleri var, lisanssız mevzuatlar var, işte sanayiciler, ne bileyim O S B'ler, A V M'ler, e, büyük kurumlar, belli büyüklükteki kurumlar e, bunlara giriyor, bu işe giriyorlar. Ancak ne kadarlık bir kapasite var ve çatı GES'leriyle ilgili ne kadar bir potansiyel var Türkiye'de?
Şimdi şöyle bakmak lazım bu soruya. Bir kere çatı GES'leri yapmak artık zaruri hale çok yaklaştı. Ben bununla ilgili daha önce de bazı yerlerde belli konuşmalar yapmıştım. Çünkü bugünkü elektrik fiyatlarıyla artık kendini altı yedi yılda değil belki üç yıl, üç yılın biraz üzerinde sürelerde ödeyen çatı GES projelerinden bahsetmek çok son derece mümkün. Yani şöyle bir şey yapabiliriz, bir kabaca bir hesap yapabiliriz. Yani uluslararası enerji, küresel bir enerji krizi var diyoruz dünyada. Bugün Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarını ilave etmediğimiz takdirde mevcut kurulu gücümüzle e, belirlenmiş elektrik fiyatlarını sabit tutabilmenin bedeli yıl sonuna kadar hesaplandı. yüz on üç milyar T L. Yani e, ve buna konutlara verilen sübvansiyonlar da dahil değil. Dolayısıyla bu rakamı bu bu rakamı değerlendirdiğimizde bunun üç sene içerisinde üç yüz milyar T L'lik bir bütçesel e, ihtiyaç olduğunu öngörebiliyoruz. Eğer zam yapmayacaksak. Ki bunun yapılması gerekliliği buradan ortaya çıkıyor. E diğer taraftan dönüp baktığınızda da çatı GES'lerde gerçekten de çok ciddi bir başvuru artışı var. E, geçen sene bu tarihlerde binin üzerinde başvuru varken bugün iki binin üzerine geçmiş durumda. E, toplamdaki rakamı net olarak bilmemekle beraber biz şu andaki toplam Türkiye kurulu gücünün yüzde bir, bir buçuğu kadarının çatı GES projelerinden yaklaşık geldiğini tahmin ediyoruz. Yani bin megawatt seviyelerine gelmiş diye düşünüyoruz. Ben tahmin ediyorum ki az önce sorduğunuz soru, yani bu sene Türkiye'de ne kadar kurulu güç kurulur sorusunun cevabı olan bin beş yüz megawattın da tahmin ediyorum ki en az üçte biri, yani bir beş yüz megawattlık bölümü mutlak surette çatı GES projelerinden gelecek. Ee, tabii bu projelerin bağlanabilmesi için bir taraftan da Türkiye'de trafo merkezi ve dağıtım merkezi yatırımlarının da hızlanması gerekiyor. Burada da T İ A Ş ve dağıtım şirketlerine tabii önemli bir görev düşüyor. E, bunu böyle değerlendirmek lazım. Yani Türkiye e, bu, bu anlamda gerçekten de çatı GES'leri e, belki de hani yapmak zorunda olacak bundan sonra diye düşünüyoruz.
Evet. Peki. Ee, size çok kısa bir ara vermek istiyorum. Bir, bir dakika kadar ee, bir Londra'ya döneceğim. Ee, Avrupa borsaları kapanışını gerçekleştirdi. Ceren, e, nedir kapanışlar, nasıl başlıklar var? Bu arada bir son dakika var. Vakıfbank ve Halkbank'ta on üç nokta dört milyar T L'lik sermaye artırımına gidildi. Daha önce bu duyurulmuştu. Son dakikayı da aktarayım. Ceren, sözü sana bırakayım.
Zeliha, Avrupa borsaları bugün günü yükselişle tamamladı. Endekslerin genelinde yüzde ikiye ulaşan oranda yükselişler vardı. Alman DAX endeksi yüzde bir buçuk oranında değer kazandı. Fransa borsası yüzde bir nokta dört oranında değer kazandı. İngiltere borsası yüzde bir yükseldi. Bugün özellikle İtalya borsasının yükselişleri öncülük ettiğini gördük. Çünkü birazdan da göreceğiz tabloda İtalya borsası günü yüzde iki virgül altılık yükselişle tamamladı. Onu İspanya borsası yüzde iki oranında yükselişle takip etti. Tahvil faizlerinde yaşanan düşüşten destek buldu Avrupa'da endeksler. Özellikle otomotiv, sanayi ve teknoloji hisselerinin yükselişleri öncülük ettiğini takip ettik. Mesela otomotiv endeksinde yükseliş yüzde dördü aşmış oldu. Avrupa Merkez Bankası'nda şahin sesler arasına Avrupa Merkez Bankası üyesi Schnabel da katıldı. Çünkü az önce yaptığı açıklamalarda Avrupa'da enflasyonun öngörülenden daha uzun süre yüksek kalma riskinin olduğunu söyledi ve son derece belirsiz bir ortamla şu anda karşı karşıya kalındığına dikkat çekti konuşmasında. Yükselen faiz oranlarının e, özellikle enerji enflasyonu düşürmeyeceğini, yine de enflasyon beklentilerinde yaşanan yükselişe karşı adım atmak gerekebileceğini söyledi. Yani faiz artışına kapı aralamış oldu. Bugün aynı şekilde Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel'den de benzer açıklamaların geldiğini gördük. Yani enflasyonun beklenenden uzun süreli yüksek kalması halinde bu sene için faizlerde artışa gidilebileceğini söyledi. Her ne kadar Avrupalı kurumlar, yatırım kuruluşları Avrupa borsasının gidişatına ilişkin olarak iyimser bir resim çizse de U B S'in yaptığı son anket özellikle F E D toplantısı öncesi yatırımcıların nakit miktarını arttırdığını ortaya koydu.
Hı hı.
Çünkü özellikle sert satışın yaşandığı dört Ocak yirmi dört Ocak döneminde gerçekleşti anket. A B D hisse senedi piyasalarında gerçekleşen çöküşten endişeli olduklarını söyledi yatırımcılar ve yeni bir satış dalgasına karşı nakit miktarlarını en az yüzde on seviyesinde artırdıklarını belirttiler Zeliha.
Evet. Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum sana Ceren. Biz devam edelim Kutay Kaleli ve Arda Yalı ile beraber. Arda Bey, şimdi size şunu sormak istiyorum. Bu çatı GES'leriyle ilgili olarak maliyetlerin de arttığını söyleyebiliriz tabii ki. Ee, özellikle kullanılan madenler açısından bildiğim kadarıyla cam yoğunluklu alüminyum kullanılıyor bu çatı GES'lerinde ve bunların da fiyatlarında artışlar var. Şimdi şöyle bir baktığımızda e, mesela e, bir megawatt çatı GES yatırımı ne kadardı? Kaça yükseldi? Kaça yükselecek?
Şöyle söyleyeyim, biz e, iki bin yirminin son çeyreğinden itibaren sektör olarak sürekli bir artış yaşıyoruz. E, biliyorsunuz Covid on dokuz etkisiyle iki bin yirminin ilk üç çeyreğinde e, talebin azaldığı bir dönem yaşadık. Dünyada tüm metallere, tüm ürünlere bir talebin azaldığı dönemde en dibini görmüştü. O dönemlerde yatırım maliyetleri dört yüz yirmi bin ile dört yüz elli bin dolar bölü megawattı çatı maliyetleri. iki bin yirminin son çeyreğinden itibaren e, maalesef hiç düşüş görmedik e, sektör olarak. E, her geçen gün artan maliyetlerle e, günümüzde bir çatının maliyeti beş yüz seksen bin dolarla altı yüz yirmi bin dolar arası gezmekte. E, tabii buradaki ana etken sadece e, metaller değil. Biliyorsunuz dünyada e, çip krizi diye de adlandırılan bir kriz var. E, tüm e, lojistik fiyatları da çok etki etti buna. Çip krizi, lojistik fiyatları hepsi bunun bir aslında e, parçası. Bugün e, kırk inç bir konteyneri e, deniz aşırı nakletmenin bedeli iki bin dolardan on beş bin dolar seviyelerine çıktı. E, lojistik maliyetleri de çok büyük bir etken. Londra Metal Borsası'nda alüminyum bin dört yüz elli dolar seviyelerinde seyrederken bugün üç bin dolarları e, gördük. üç bin yüz dolarlardaydı geçen hafta. E, bakır fiyatları beş bin sekiz yüz dolarlardan dokuz bin sekiz yüz dolarlara çıktı. E, cam ise e, dramatik bir şekilde yükseldi. E, camın yaklaşık metrekare fiyatları üç nokta dokuz dolarlardan bugün sekiz doların üzerinde seyretmektedir. E, bunların hepsi tabii yatırımın e, maliyetlerini olumsuz yönde etkiledi.
Şimdi Kutay Bey, biz e, O S B'lerle dün de görüştük, daha doğrusu yayın yaptık. Şimdi onları da konuştuk, alternatif enerji kaynakları ve panellerin kullanılması meselesini. Şimdi belli büyüklükler gerekiyor, belli yatırımlar gerekiyor. Örnek vermek gerekirse Antalya O S B veya Eskişehir O S B gibi büyük O S B'ler, e, binlerin üzerinde firma olan O S B'lerde bir güneş enerjisi kullanımı ya da en azından şöyle diyeyim, tamamının olmasa bile bir kısmının, yarısının Kullanabilmesi adına ne kadarlık bir yatırım e, gerekiyor? Ve O S B'ler böyle bir yatırıma sıcak bakıyorlar, e, en azından öyle söylüyorlar. Size, sizlere e, görüşmelerinize böyle bir talep var mı? Sadece O S B olarak bakmayın ama çok büyük olduğu için onları sordum. Bu enerji kesintilerini çok onları etkiledi. Buyurun.
Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Bakın Türkiye'de e, terawatt saat cinsinden baktığımızda e, işte iki yüz elli ila üç yüz terawatt saat arasında dönemsel olarak değişen, iki yüz elli iki yüz yetmiş terawatt saat arasında değişen bir elektrik tüketimimiz var. Bunu sadece O S B'ler olarak değil, tamamı için söylüyorum. Elektrik tüketiminin ise endüstriyel kısmı, yani sanayicilerin yaptığı tüketim, mesela siz demin hizmet sektörüne bağlandınız ve sordunuz ya, işte sizin tüketimleriniz tabii on ile on arasında değişiyor diye.
Evet.
Hizmet sektörü dediğimiz alan kabaca yüzde beşler civarında. Ama O S B'ye dönüp baktığımızda ya da endüstri tarafına dönüp baktığımızda yüzde kırk beşin üzerinde bir elektrik tüketimi görüyoruz. Yani Türkiye elektrik tüketiminin aslında yarısını e, sanayiciler oluşturuyorlar. Kabaca yüzde yirmiler seviyesinde hane halkı var. İşte tarım, ulaştırma, kamu gibi diğer sektörlerde farklı alanları, diğer toplamın kalanlarını alıyorlar. Biz böyle baktığımızda bu yüzde elli Türkiye'nin yüz on beş gigawatt saat ve üzerinde bir tüketimini gerçekleştiriyor. Şimdi tabii burada toplam şu kadar rakam olur vesaire demek pek mümkün değil. Ama şöyle bir kaba hesap yapabilirsiniz. Yani ortalama bir O S B'nin yüz megawattlık bir tüketimi varsa bunun karşılığında da yüz megawattlık bir kurulum gerçekleştirebilir. E, o kurulumu yapmak az önce Arda Bey'in söylediği hesaplardan gidersek de kabaca işte elli beş ila altmış milyon dolar ya da işte elli yedi ila altmış iki milyon dolar arasında bir yatırım öngörmek demek. E, bu O S B'lerden on tane olursa işte beş yüz ila altı yüz milyon dolar seviyesinde. Bizim beklentimiz şu, önümüzdeki iki bin otuz e, barajı dediğimiz, yani aslında tüm dünyada da kabul edilen bir baraj bu. Çünkü o, o tarihe kadar e, küresel ısınmayı işte iki santigrat derecenin üzerine çıkartmama hedefini gerçekleştirmek istiyorsak, e, iki bin otuz yılına kadar yılda minimum sadece güneşten e, iki bin beş yüz üç bin megawatt seviyesinde kurulum yapmamız lazım. Böyle değerlendirdiğimizde de üç bin megawattın bugünkü işte maddi karşılığı olarak bir buçuk milyar dolar, bir nokta yedi bir nokta sekiz milyar dolar seviyeleri gibi düşünebilirsiniz. Her sene yatırılması gereken bir bütçe bu. Ancak üç yıl içinde, dört yıl içinde kendini geri ödeyip ondan sonra da yirmi sene boyunca bedava elektrik ürettirebilecek bir sistem aslında ilk başta da söylediğim gibi bana göre zorunluluk haline gelmiştir artık. Yani bu bize çok soru geliyor. Bu projeler işte feasible mı, yapılabilir mi? Benim yerim işte Çorlu'da, Tekirdağ'da, burada güneşlenme az yapabilir miyiz diye. Elbette yapılabilir çünkü orada da dört yıllarda artık geri dönüş süreleri bugünkü elektrik fiyatlarıyla. Ve az önce söylediğim gibi elektrik fiyatları daha da yukarı gidecek. Bu e, Avrupa'daki kriz diye konuşulan konuların Birebir aynılarını Türkiye'de de yaşıyor olacağız. Çünkü Türkiye gerçekten de büyüyen bir ülke ve bu büyüme oranlarında devam ederse zaten bu elektrik ihtiyacımız her sene giderek katlanarak artacak.
Peki Arda Bey, şimdi sizin daha önce bir yatırımınız vardı. Geçen sene e, sonlarına doğru e, arttırmayı düşünüyordunuz kapasitenizi bir gigabayta, gigabayta kadar. E, devamını, daha doğrusu bu sene ve önümüzdeki yıl ya da önümüzdeki on yıl içerisinde yatırımlarınızı artma, arttırmayı planlıyor musunuz? Bir de tabii maliyetli bir e, durum söz konusu burada geçen seneyle bu sene arasında. Yine sektör temsilcilerinden ya da sektördeki diğer firmalardan böyle yatırım haberleri alıyor musunuz?
Evet, şöyle özetleyeyim. Biz birebir kapasite artışı yapmıştık. Mart ayı itibariyle bu yapmış olduğumuz kapasite artışını artık seri imalata döneceğiz. Önümüzde bir on beş yirmi günlük bir sürecimiz kaldı. Biz de geçen pazartesi kendi içimizde bir değerlendirme toplantısı yaptık. Bir ihracat yönelmesinde ihtiyaçları karşılayabilme noktasında arttırdığımız kapasitenin yetmeyeceğini gördük. Bir yüzde yirmi beş daha kapasite artışı kararını aldık. Önümüzdeki hafta siparişlerimizi geçeceğiz. Aslında Temmuz ayında arttırmış, yüzde yüz arttırmış olduğumuz kapasitede yüzde yirmi beş daha arttırmayı planlıyoruz. Bu Temmuz ayında onu da tamamlayacağız.
Evet. Peki şimdi bir de bu Ar-Ge konusuna bir girmekte fayda var. Şimdi önümüzde şöyle bir süreç var. Sizin konuştuklarınızdan gördüm ve sanayicilerle e, konuştuklarımdan e, gözlemlediğim. Şimdi önümüzde e, dünyanın da maalesef e, ciddi bir enerji arz problemi olacak gibi duruyor. Üretim artıyor. Pandemi dönemi dolayısıyla bazı maddelerde sıkıntı var. Siz çip dediniz, ne bileyim M T I, alüminyum vesaire. Dolayısıyla artan maliyetler var. Özellikle sanayici de ilk ve ikinci ve üçüncü belki faturasını gördükten sonra güneş enerjisi ya da alternatif enerji kaynaklarına daha da yoğunlaşacak gibi gözlemliyoruz. Dolayısıyla Ar-Ge yatırımlarından tutun da e, sanayicilerle bir araya gelip Kutay Bey yol gösteremiyorsunuz, gösteriyor musunuz? Bunlarla ilgili sanayicilerden talep alıyor musunuz? Çünkü çok da hani e, uzmanlık isteyen bir iş.
Evet, yani sana şöyle söyleyebiliriz. Bu sorunun cevabı aslında çok da zor değil. Çünkü e, yani gerek derneğimiz olsun, gerek sektördeki tüm e, oyuncular olsun, e, sürekli sanayicileri bu konularda bilgilendiriyorlar. Mesela biz önümüzdeki hafta e, Salı günü Sakarya'da e, gene bir O S B'nin içerisinde bununla ilgili bir seminer düzenleyeceğiz. Buradaki maksat halkın ya da işte sanayicinin, e, ben halkın diyorum çünkü sadece sanayici değil, bence yakın bir zamanda hane halkı da bunu çok sayıda kurmaya başlayacak. E, ama öncelikli olarak sanayicinin mutlak surette bilgilendirilmesi gerekiyor. Bunun üzerine de ciddi çalışmalar yapıyoruz. Olabildiğince fazla toplantılar organize etmeye çalışıyoruz. E, tek tek her bir sanayiciye gitmektense Organize sanayi bölgelerinin e, yönetim kurullarıyla görüşerek onların bulunduğu ortamlarda uzaktan bağlantılarla ya da mutlak suretle oraya yerine giderek e, bu işin nasıl yapıldığını, sürecin nasıl işlediğini, neler yapmaları gerektiğini, yatırımların nasıl geri dönüş süreleri olduğunu e, sürekli anlatmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili kamu spotları hazırladık. Onlar yakın bir tarihte yayınlanmaya başlayacaklar.
Evet.
E, dolayısıyla ciddi bir bilgilendirme süreci e, uzun yıllardır var. Bir de bizim sektörümüz e, şöyle bir sektör, gerçekten de e, çok iç içe yaşayan bir sektör ve e, mutlak surette de buralara gitme için can atıyorlar. Yani biz e, sürekli bir kurulum devam ettiği için siz de takdir edersiniz ki yılda bir, bir buçuk milyar dolar seviyesinde bir yatırımı e, yönetmek, yönlendirmek, o yatırımla ilgili bilgilendirme yapmak zaten e, zaruri hale geliyor. Çünkü siz o bilgilendirmeyi yapmadığınız takdirde zaten süreç işlememiş oluyor. Devam eden bir süreç. Satış, pazarlama gibi de düşünebilirsiniz aslında bunu.
Peki. Ee, Arda Bey, enerji maliyeti ne kadar azaltır bu e, alternatif enerji e, ve de bir kişi olarak, hane olarak bu e, güneş panelleri, çatı panelleri ne kadarlık bir maliyete eşit sizce? Ya ortalama soruyorum bunları. Bunu, insanlar bunu da merak ediyor. Buyurun.
Bir evin dört kişilik bir ailenin ihtiyacı on kilowatt bir santralle karşılanabilir. on kilowatt bir santralin de bugün sistem küçüldüğü için birim maliyetler arttığından dolayı on üç bin dolara yakın bir yatırım maliyeti var. Bu kendini evsel dediğimiz hane halkının çatısında beş ila beş buçuk yılda geri döndürüyor. Aslında bizim bir sloganımız var. Şirketimizin adı ELİN. Enerji, elektrik zamlarından etkilenmemek elinde diyoruz. Aslında bunun bir yatırımcı maliyeti var ilk etapta ama uzun vadede Kutay Bey de bahsetti.
Evet.
Kendini kısa vadede amorti ettiği için yirmi beş yıl ömrü olduğunu da biliyoruz bu santrallerin. yirmi yıl bedava elektrik demek. Ben şuna benzetiyorum. Bir cep telefonu gibi her bireyin kullanacağı bir ürün haline gelecek güneş paneli. İnsanlar bu kadar iç içe olacak. Tabii birazcık bu işin hızlanması için de e, hane halkına yönelik bireysel kredi imkanlarının yaratılması bankalar tarafından. Bir de mevzuatsal olarak bir çatıya uydu anteni takmak kadar kolay hale getirmemiz gerekiyor. Biraz bürokrasi var. Bu bürokrasi insanları korkutuyor. Kolay aşabiliyor uzmanlarla çalıştıkları zaman ama e, bürokrasiyi birazcık rahatlattıklarını e, göstermesi gerekiyor kamunun sektöre.
Evet. Peki Arda Bey, teşekkür ediyorum. Bu arada son bir sözünüz varsa Kutay Bey, sizden de söz almak isterim. Eklemek istediğiniz sanayici, O S B'ye, hanelere.
Tabii memnuniyetle şöyle bir, bir bilgi vermek isterim ben. Özellikle bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz yıllarda e, özellikle Türkiye'de YEKDEM'le ilgili, yani bu yenilenebilir enerji destekleme mekanizması ile ilgili işte sanayici üzerinde ciddi bir e, elektrik fiyatı yükü yarattığı, ciddi bir problem yarattığı gibi, e, çünkü onlar biliyorsunuz tarifelerinde YEKDEM dahil bir tarifeyle e, elektriği satın alıyorlar. E, bir sürü haberler yayınlandı. Biz tabii şöyle bir şey söylüyoruz. Yani bugün Türkiye'nin enerji miksinde kabaca yüzde elli seviyesinde yenilenebilir enerji kaynakları olduğunu söyleyebilmek çok mümkün. Ve bugün piyasa takas fiyatlarına, yani tezgah üstü piyasaya baktığımızda elektrik fiyatlarının e, sınırlama dediğimiz bin beş yüz T L megawatt saat seviyelerine geldiğini görüyoruz. Ve bu her saat için geçerli şu anda. bin beş yüz T L bugün e, on dolar sentin üzerinde, hatta on bir dolar sentin üzerinde bir fiyat. E, YEKDEM mekanizması bugün şu andaki elektrik fiyatlarının altında kalmış durumda. Bunun tek sebebi, gerçekten de tek sebebi yenilenebilir enerji arzının artmış olmasıdır Türkiye'de. Bizim tek isteğimiz var, olabildiğince fazla kapasite yayınlanabilmesi, sürdürülebilir bir şekilde devamlı yenilenebilir enerji e, santrallerinin devreye girebilmesi. Bu güneş için de geçerlidir, rüzgar için de geçerlidir, diğerleri için de geçerlidir. Ve bu tip krizler de Türkiye'yi aslında az önce söylediğim yıllık yüz on beş milyar dolar seviyesindeki ekstra ödemesi gereken, yani enerji fiyatını sabit tutması için ödemesi gereken bedelden e, kurtarmış olacak. Her geçen gün bizim bu santral miktarını arttırmamız gerekiyor. E, sadece bunu söyleyebilirim. Yani YEKDEM sayesinde aslında bugün enerji fiyatları e, Avrupa'dan da ortaya çıkan P T F fiyatlarından da e, YEKDEM'den destek alan santrallerin aldığı destek fiyatlarından da düşük durumda. E, bu bizim için çok büyük bir şans. Bunu daha da iyi değerlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Arda Bey, sizden, sizden de son söz alayım ben. Ee, önümüzdeki, daha doğrusu önümüzdeki süreç derken bu yıl içerisinde e, tabii ki bu elektrik faturalarıyla ilgili insanların e, sizler de biliyorsunuz yoğunluklu sıkıntıları söz konusu. E, sizin beklentiniz iki bin yirmi iki yılı içerisinde güneş enerjisiyle ilgili olarak e, talep ne kadar e, olur? Ve dediğim gibi enerjinin maliyetini ne kadar düşürüyor? yüzde yirmi, yüzde otuz örnek vermek gerekirse. Son olarak evet.
Ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'de iki bin yirmi ikide bin beş yüz megawata yakın öz tüketim amacıyla santral kurulacağına inanıyorum. Bugün bize gelen bir sanayici olarak talepleri değerlendirdiğimizde bu çok rahat ulaşılabilecek, belki biraz daha üstüne çıkılabilecek bir rakamdır.
Ee, dediğim gibi enerji fiyatlarını çok ciddi anlamda düşürüyor, elektrik maliyetlerini. Bunu hesaplamak bölgesel olarak güneşlenme ışınlama süresine göre çok değişir ama dediğim gibi yaklaşık Türkiye ortalamasında kuzey ve güneye baktığınızda beş yılda kendini ödeyen bir yatırımda yüzde yüz ihtiyacınızı güneşten eğer yeterli çatınız veya araziniz varsa karşılayabiliyorsunuz. Ee, ödediğiniz e, rakamlar tamamen tasarrufunuz olarak size geri dönüyor. Ee, bunu yüzde elli bir tasarruf gibi de nitelendirebiliriz. Gelir paylaşımı modelleriyle e, enerji performans sözleşmeleriyle yönettiğinizde bu durum e, oluyor. E, benim e, güneşli günler yakın. E, her geçen gün komisyon yaptıkça bilinçlenen sanayici yarın öbür gün e, sanayicinin yapmış e, olduğu yatırımların geri dönüşünü gören bireysel kullanıcı da güneşi kuracak. Türkiye'nin yıllık e, prosumer dediğimiz, tüketen enerjiler dediğimiz neslin büyümesi iki gigawattları bulacak iki bin yirmi üç itibariyle.
Hı. Peki Arda Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, Kutay Bey, keza size de ağzınıza sağlık. Önümüzdeki süreçte tekrar görüşmek dileğiyle.